İmam Şamil Rusya yanlılarının kontrolü altında bulunan Bujun Kalesi'ni muhasara altına almıştı. Bu kale çok sağlam bir yapıda olmakla birlikte içerisinde çok sayıda asker bulundurmaktaydı. Bu durum karşısında mücahitlerin ileri gelenlerinden bazıları geri dönme teklifinde bulundu. İmam Şamil ise hemen vazgeçecek biri değildi. Geri dönme teklifinde bulunanları azarlayıp, değirmenden kovulmuş köpek gibi çekilmek erliğe yakışmaz dedi. Mücahitlere sabır ve mücadele üzere olmalarını söyledi. Daha sonra başka bir çözüm yolu aradı. Kaleye doğrudan saldırmak, intihar etmek gibi bir şeydi. En sonunda Şeyh Şamil kaledekiler, kaledekileri teslim olmaya ikna etmek amacıyla Karal Köprüsü'nün yakınlarına indi ve orada bulunan davar sürülerine el koydu. Kaledekilere haber yollayıp antlaşma şartlarını kabul ettikleri takdirde davar sürülerini iade edeceğini bildirdi. Kaledekiler antlaşmaya yanaşmadı. Ayrıca civardaki müttefiklerinden yardım istediler. Bunun üzerine İmam Şamil o sürüye el koydu. Lakin diğer taraftan kalbini bir şey meşgul ediyordu. Bu sürü içerisinde yetim ve fakir kimselerin de hayvanlarının bulunma ihtimali vardı. Şeyh Şamil düşmana ekonomik zarar vermeye çalışırken yanlışlıkla gariban kimselerin hayvanlarına el koymak istemiyordu. Bu sebeple kaleye haber yollayarak fakir ve yetimlerin bu sürüde hayvanları varsa gelip almalarını istedi. Mücahitler bir süre bekledi. Kaleden kimse gelmeyince sürüye el koydular. Bir müddet sonra Andilal bölgesinden bir düşman birliği gelerek mücahitlerin birkaç kilometre ötesine kamp kurdu. İmam Şamil ve mücahitler Huzal bölgesine gittiler ve savunmaya elverişli bir arazide konuşlandılar. Düşman birlikleri gazileri takip etti. Daha sonra Hunzah bölgesindeki Rusya yanlıları da yanlıları ve onların askerleri de mücahitlerin yakınında bulunan bir yere kamp kurdu. Andilal civarından gelen düşman birliği de başka bir tarafa yerleşti. Rus askerleri de başka bir yere kamp kurdu. Mücahitlerin karşısında üç grup düşman vardı ve ayrı ayrı yerlerde kamp kurmuşlardı.
Şeyh Şamil ve yanındaki gaziler bir durum değerlendirmesi yaptı. Eğer bu üç düşman birliği bir araya gelirse büyük bir ordu meydana gelmiş olur, olacaktı. Bu sebeple düşman askerleri toparlanıp bir araya gelmeden önce bu üç düşman birliğini ayrı ayrı saldırılar yaparak teker teker mağlup etme kararı aldılar. Mücahitler bu karar doğrultusunda ilk olarak Andilal bölgesinden gelen düşman birliğine hücum etti. Bir müddet sonra Andilal Birliği feci bir bozgun yaşadı. Gaziler ise birkaç kişi, gazilerden ise birkaç kişi şehit oldu. Rus askerleri başka bir mevkideydi. Başlarında bulunan general savaşı uzaktan takip ediyordu. Gazilerin düşmanlarını ezici bir şekilde yendiğini görünce korkuya kapılarak Şeyh Şamil'e bir mektup gönder- gönderdi ve onu tehdit etmeye çalıştı. İmam Şamil ise o kafirin yazmış olduğu mektuba şöyle bir cevap verdi. Bizim bütün meselemiz Allahu Teala'nın şeriatını hakim kılmaktır. Dinin hükümlerini kabul edenlere karşı herhangi bir düşmanlığımız yoktur. Dine karşı gelenlerle ise rıza ilahi için harp etmekten geri durmayız. Eğer mücahitlerin karşısında yer alırsan başkasına değil ancak kendine zarar vermiş olursun. Güç ve kuvvet sadece yüce ve büyük olan Cenab-ı Hakk'ın yardımı ile elde edilir. Kafir generali mektubun tercümesini dinleyince karanlık kalbi kin ve nefretle doldu. Mektubu yırtıp çiğnedi. Bu aşağılık herif çok ikiyüzlü bir kimseydi. Daha önce İmam Şamil ile yüz yüze gelip konuştuğu zamanlarda ona övgüler dizip türlü türlü, türlü türlü yalakalıklar yapmıştı. Ancak içinden imama ve mücahitlere karşı bu şekilde kin kusuyordu. Daha sonra mücahitler Andilal Birliği'ni bozguna uğrat, uğrattıktan sonra ikinci bir hücuma kalkarak Hunzah kampına saldırdı. Kısa bir süre sonra Hunzah askerleri dağılıp kaçtı ve başlarında bulunan Rusya yanlısı devlet adamlarından sekiz kişi esir oldu. Bu esirler arasında Kadı Ömer namında bir kişi vardı ki Hunzah'ta hoca olarak vazifeliydi. Lakin o da diğerleri gibi dünya menfaati için kafirlerle işbirliği yapmış bir haindi.
İmam Şamil bu herifi elleri bağlı bir şekilde gördü. Yaklaştı ve ağzına sert bir tokat vurarak onu yere serdi. Ardından Secde suresinin yirmi birinci ayetini okudu. Diğer taraftan Ruslar mücahitlerin galibiyetini görünce iyice korktu ve hızla o bölgeyi terk edip kalelerine kapandı.